Merhaba. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf Bilgisayar Grafik Programlamaya Giriş dersinin dördüncü ödevini bu videoda gerçekleştireceğim. Ee, gördüğünüz gibi üç kişilik ekibimizle bu videoyu, bu ödevi yaptık ve bu videoda size anlatımını ben gerçekleştireceğim. Şimdi e, kodumuzu anlatmaya geçiyorum. Evet, şimdi ödevimiz öncelikle üç farklı thread yapısıyla e, yukarıdan başlayıp e, sayfanın sonuna kadar gelip e, son noktaya geldiğinde duran bir e, top ödevi. Yani gördüğümüz gibi e, ödevimizde bizden istenen şey bu. E, bir topumuz yukarıdan oluşacak ve sayfanın en sonuna kadar inip en son noktaya geldiğinde duracak. Ben size anlatabilmek için burada e, delay'i, yani yenilenme süresini uzun tuttum. O yüzden sayfanın sonuna yavaş varacak. Fakat e, ödevi gerçekleştirirken daha düşük tutacağım için e, biraz daha hızlı inecek aşağıya. Şimdi öncelikle bunu timer yapısıyla yaptığım kodu anlatarak başlayacağım size. Şimdi e, öncelikle çalıştırdığımızda main metodumuz çalışıyor. Main metodumuzun içinde burada gördüğümüz gibi timer B sınıfımızı çağırıyoruz. Timer B sınıfımızı new'liyoruz. E, o yüzden timer B sınıfımıza geldiğimizde timer B sınıfımız JFrame'i extend ediyor. Bunu çalıştırdığımız zaman içerisindeki constructor'ımız çalışıyor. Constructor'ımız içinde init U I var. Init U I metodumuza geldiğimiz zaman e, burada gördüğümüz kısımda burada penceremizin özelliklerini belirliyoruz. Başlıkları, boyutları, nasıl kapanacağı vesaire. Ve buraya New Surface bir sınıfımızı ekliyoruz. Surface bir sınıfımızı eklediğimiz için Surface bir sınıfımıza gidelim. Evet, Surface bir sınıfımıza geldiğimizde burada Surface bir sınıfımız JPanel'i extend ediyor ve action listener'ını implement ediyor. Ee, burada timer ile sahne tetiklemek için action listener'ını implement ediyoruz. Aşağıya geldiğimiz zaman burada e, bir elips değişkenimizi, timer değişkenimizi ve e, yenilenme süresi, yani delay değişkenimizi on milisaniye olarak oluşturduk. Burada geldiğimiz zaman e, constructor'ımız var. Constructor'ımızda init surface ve init timer'ımız var. Init surface'e geldiğimizde e, burada init surface metodumuzda elips nesnemizi oluşturuyoruz. Burada gördüğümüz gibi x ve y konumunda, x ve y koordinatlarındaki konumu, e, genişliği ve yüksekliği olarak bir elips nesnesi oluşturduk. Sonrasında e, init timer'ımız çalışıyor. Init timer'a geldiğimiz zaman burada timer e, değişkenimizi, şeyi, timer nesnemizi oluşturduk. Burada e, yenilenme süremizi ve hangi class'ın action listener'ını tetikleyeceğini this yazarak, yani bu class'ı tetikleyeceğine dair this olarak yazdık buraya. Sonrasında da timer'ımızı çalıştırdık. Daha sonrasında e, <clears throat> Daha sonrasında geldiğimizde action listener'ı e, şey JPanel'i implement ettiğim JPanel'i e, JPanel'i extend ettiğimiz için burada e, action şey paint komponentimiz çalışıyor. Paint komponentimizi override ettiğimizde burada do drawing'e gidiyoruz. Do drawing sınıfımıza şey metodumuza geldiğimiz zaman burada gördüğümüz gibi kalemimizi oluşturduk ve e, üzerinde değişkenlik yap değişken yapacağımız için e, gcreate yazdık ki yedeğini oluşturalım. Daha sonrasında bu gördüğümüz kısımda grafik işleme ayarlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sonrasında bubble lower metodumuza geldik. Bubble lower metodumuza gelelim. Evet, bubble lower metodumuzda burada bir if yapısıyla eğer elipsimizin y eksenindeki konumu e, get height eksi seksen, yani sayfamızın yüksekliği eksi elipsimizin yüksekliği. Yani eğer ki son noktaya, y ekseninde son noktaya geldiyse topumuz, son noktaya gelmediyse, yani eğer küçükse burada elipsimizin y konumunda bir artırıyoruz ki aşağı doğru gelsin. Evet, bubble lower'ımız bu şekildeydi. Daha sonrasında set color'la rengini veriyoruz. G ikide fill metoduyla elipsimizi çizdiriyoruz ve dispose metodumuzda burada oluşturduğumuz yedeği siliyoruz. Sonrasında e, action performed'imiz çalışıyor, performed'imiz çalışıyor ve repaint ile animasyon oluşturmak için e, bunu tekrarlamasını sağlıyoruz. Evet, e, kodumuz bu şekildeydi. Şimdi bunu çalıştırıp gösterelim size. Evet, gördüğünüz gibi projemiz aynı şekilde çalışıyor. Evet, şimdi sırada bunu thread yapısıyla yaptığımız projeye gelelim. Evet, bu projeye geldiğimiz zaman şimdi öncelikle yine main metodumuz çalışıyor. Kodun bu kısmı tamamen aynı. Burada thread bir sayfamıza, şey metodumuza geliyoruz, sınıfımıza. Thread bir sayfamız JFrame'i extend ediyor. Burada thread bir constructor'ımız init U I'yi çalıştırıyor ve init U I'da aynı şekilde penceremizin özellikleri var. New Surface iki ile Surface iki sayfamızı, sınıfımızı buraya ekliyoruz. Surface iki sınıfımıza geldiğimiz zaman Surface iki sınıfımız JPanel'i extend ediyor ve burada içine girdiğimiz zaman bir elips değişkenimiz. Sonrasında constructor'ımızda init ellipse'i çalıştırıyoruz. Init ellipse metodumuzda burada aynı şekilde bir x y koordinatlarındaki ve e, yüksekliği, genişliği verilen bir elipsimizi oluşturuyoruz.
Daha sonrasında yine Paint komponentimiz çalışıyor. E, Paint komponentte e, falling F L new falling yaparak burada bir e, falling nesnesi oluşturuyoruz. Falling sınıfımıza gittiğimiz zaman falling sınıfımız thread'e extend ediyor. Yani e, thread'in run'ını kullanabiliyoruz extend ettiğimiz için. Burada e, run metodumuza geldiğimiz zaman run metodumuzda bir if yapısıyla eğer e, y eksenindeki konumu eğer son noktaya gelmediyse, hala son noktadan küçükse burada y eksenimizde bir artırarak aşağı doğru gelmesini sağlıyoruz topumuzun. Burada e, try catch yapısıyla try'in içinde e, timer'daki e, delay mantığıyla, yani yenilenme aralığıyla burada thread'imizin on milisaniye olarak e, uyuma aralığı bırakıyoruz. Ve sonrasında if yapısından çıktığımızda repaint ile e, JPanel'in pencereyi silip tekrar çizdiren metodu, yani bir animasyon oluşturmasını sağlıyoruz. Evet. Sonrasında burada do drawing'e geliyor. Do drawing sınıfımıza gel şey metodumuza geldiğimiz zaman aynı şekilde kalemimizi oluşturuyoruz. Burada e, grafik ayarlarımızı yapıyoruz. Sonrasında rengimizi verip e, fill metoduyla elipsimizi çizdiriyoruz. Evet, sonrasında tekrar paint komponentinin içinde fl nokta start'la run metodumuzu startlıyoruz. Evet, e, şimdi projemizi çalıştırarak size gösterelim. Evet, gördüğümüz şekilde doğru bir şekilde çalışıyor projemiz. Şimdi e, üçüncü yapımız olan Runnable'la gerçekleştirdiğimiz projemizin anlatımına geçelim. Buralar aynı şekilde e, main metoduyla Runnable sınıfımıza geliyoruz. Runnable sınıfımıza new'liyoruz. E, Runnable sınıfımızda constructor'la initUI çalışıyor. InitUI metodumuzda burada penceremizi ayarlıyoruz. Sonrasında Surface üç sınıfımıza ekliyoruz. Surface üç sınıfımıza geldiğimiz zaman burada Surface üç sınıfımız JPanel'i extend alıp e, implement ediyor Runnable'ı. Burada Runnable'ı implement yaptığımız için run metodunu kullanabiliyoruz. İçine girdiğimiz zaman burada bir elips değişkenimiz, e, thread türünde bir animator değişkenimiz. Biraz sonra run metodunu startlamak için bu animator'ı kullanacağız. Burada sonrasında constructor'la init ellipse çalışıyor. Init ellipse de aynı şekilde diğer kodlardaki ile aynı bir şekilde elipsimizi oluşturuyoruz. Sonrasında paint komponentimiz çalışıyor. Paint komponentte burada e, thread türünde bir animator değişkeni oluşturuyoruz. Animator nesnesi oluşturuyoruz. Buradaki this de içerisinde bulunduğumuz sınıfın run metoduna tekabül edecek. Yani hangi sınıfta çalıştıracağını belirterek this yazıyoruz. Sonrasında e, do drawing'imiz çalışıyor.
Do Drawing'e geldiğimiz zaman aynı şekilde burada e, kalemimizi oluşturuyoruz. Grafik ayarlarını yapıyoruz. Rengini verip elipsimizi çizdiriyoruz. Sonrasında e, burada animator'ımızı startlayıp run metodunu çalıştırıyoruz. Run metodumuz aynı şekilde e, if eğer elipsimizin y'deki konumu son konuma gelmediyse y konumunda bir artırarak aşağı doğru inmesini sağla. Ve burada da try catch yapısında animator'ımızın yenilenme süresini on milisaniye olarak veriyoruz. Repaint'te de bunu tekrarlayıp bir animasyon şeklinde görmemizi sağlıyoruz. Şimdi kodumuzu çalıştırarak çalışıp çalışmadığını görelim. Evet, gördüğümüz gibi e, bu projemizde sağlıklı bir şekilde çalışıyor. üç thread yapısında e, projemizi anlattım. İzlediğiniz için teşekkürler.